Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın açıklamasında paylaştığı verilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde Mersin'de Adil Er Yiğitler Yerel Organize Suç Örgütü üyelerine yönelik Kafes on sekiz operasyonu düzenlendi. Bu organize suç örgütünün finans sağlamak amacıyla iş insanlarını tehdit zoruyla yağmaladıkları ve silahla tehdit ettikleri, silah ticareti ve yasa dışı ticaret yaptıkları, suçtan elde edilen gelirin paylaşılmasında örgüt üyeleri arasında çıkan anlaşmazlık sonrası şahısların birbirlerine yönelik silahlı eylemlerde bulundukları belirlendi. Suç örgütünün ayrıca restoran ve benzeri işletmeleri paravan olarak kullanmak suretiyle borç adı altında yüksek faizle tefecilik yaptıkları ve borcunu ödeyemeyen şahısları silahla tehdit ederek yağmaladıkları anlaşıldı. Yasa dışı faktoring ve çek kırma gibi illegal faaliyetlerde bulundukları tespit edildi. Bu suç örgütünün üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı sayesince tutuklanma kararları verildi.